Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün ara model olan bir örgü modeli hazırladım sizlere. Modelim 10 ilmekten oluşuyor. 10 ilmeğin katlarını ayarlamanız gerekiyor. 10, 20, 30 şeklinde. En son 2 tane kenar ilmeği ilave ediyoruz. Ben 2 ana model ve bir tane ara model şeklinde anlatım yapmayı düşünüyorum. 2 ana model, arada bir tane ara model için 19 ilmek hazırladım. Şu anda örgümün ilk sırasındayım. Burası örgümün arka tarafı. Başlangıçtaki 2 ilmeğimi düz olarak örüyorum. Devamında 3 ilmek ters örüyorum. Tekrar arada 2 tane ilmek düz örüyorum. Burası ana modelim. Ara model için 2 tane ilmeğimi ters olarak ördüm. Devamındaki kalan 3 ilmeği beraber ters örerek topladım. Bir kez ipimi şişime doladım ve bu 3 ilmeğin ilk ilmeğini bir kez daha ters ördüm. Arada 2 tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. 3 tane ilmeğimi ters olarak. En son 2 kalan ilmeği düz örüyorum. Arka sırada örgümü tamamlıyorum. Şu anda örgümün ön sırasındayım. Burası örgümün ikinci sırası. Başlangıçtaki 2 ilmeğimi ters ördüm. Sonraki 3 ilmeğimi düz. Tekrar 2 ilmek ters ördüm. Burası ara modelim. Ara modelim 5 ilmekten oluşuyor. Bu 5 ilmeğin ilk 2 tanesini düz olarak ördüm. Kalan 3 ilmeği beraber düz örerek topladım. Bir ilmek şişime doladım ve bu 3 ilmeğin ilk ilmeğini tekrar düz ördüm. Arada 2 ilmek ters örüyorum. Ana modelim 3 ilmekten oluşuyor. Bu 3 ilmeği düz olarak örüyorum. Kalan 2 ilmeği ters. Şimdi örgümün arka sırasındayım ve 3. sıradayım. Başlangıçtaki 2 ilmeğimi düz, modelimi oluşturan 3 ilmeğimi ters örüyorum. Tekrar 2 ilmek düz örüyorum. Burada ara modelim 5 ilmekten oluşuyor. Bu 5 ilmeğin ilk 2 tanesini ters olarak örüyorum. Kalan 1, 2, 3 ilmeği ters örerek topluyorum. Bir kez ipimi şişime doluyorum ve bu 3 ilmeğin ilk ilmeğini tekrar ters örüyorum. Sonraki ilmeklerimi aynen oldukları gibi örüyorum.
Örgümün ön sırasındayım. Burası örgümün 4. sırası. Başlangıçtaki iki ilmeğimi ters olarak ördüm. Burada 3 tane olan düz ilmeğimin ortasındaki ilmeğin içine değil 1, 2, 3 sıra altına batıyorum. Buradan bir tane ilmek çıkartıyorum. Sonra bu 3 ilmeğin 2 tanesini düz olarak örüyorum ve aynı yerden ortadaki ilmeğin 3 alt sırasından bir tane daha ilmek çıkartıyorum. Bir ilmek daha düz örüyorum. Burası ana modelim. 2 ilmek ters ördüm. 5 tane olan ara modelimin ilk 2 tanesini düz örüyorum. Kalan 3 taneyi beraber düz örerek topluyorum. Bir kez ipimi şişime doluyorum ve ilk ilmeği bir daha düz olarak örüyorum. Sonraki iki ilmeği ters ördüm. Burada 3 tane olan ilmeğimi hiç örmeden tam ortadaki ilmeğin 1, 2, 3 sıra altına batıyorum. Bir tane ilmek çıkartıyorum. Sonra 2 ilmek düz örüyorum ve tekrar aynı yerden ikinci bir ilmek çıkartıyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Kalan iki ilmeğimi ters örerek sıramı tamamlıyorum. Örgümün arka tarafındayım. 5. sıradayım. Başlangıçtaki iki ilmeği düz olarak ördüm. Burada ana modelimi iki tane ilmek çıkartmıştım. İlk ilmeği ters ördüm. İpimi kendi tarafıma alıyorum. Burada bakın ilmeğin yönünü çevirerek, sonradan çıkarttığım ilmeğin yönünü çevirerek örmeden atlattım. Sonraki iki ilmeği ters ördüm. Tekrar ipimi kendi tarafıma alıyorum. Ve sonradan çıkarttığım ilmeğin yönünü çevirerek örmeden atlatıyorum. 2 ilmek düz ördüm. Ara modelimiz hep aynı. Başlangıçtaki iki ilmeği örüyoruz. Sonraki kalan 3 ilmeği beraber topluyoruz. Bir kez ipimizi şişimize doluyoruz ve ilk ilmeği bir daha ters örüyoruz. 2 ilmek düz ördüm. Ana modelime gelince bir ilmek ters örüyorum. Sonradan çıkarttığım ilmekleri örmeden atlatıyorum. Örgümün tekrar ön yüzündeyim. Burası 6. sıramız. Başlangıçtaki iki ilmeğimi ters olarak ördüm. Burada sonradan çıkarttığımız ilmeklerimiz var. Burada ilk ilmeğimi yanındaki düz ilmekle beraber topluyorum.
Sonra arada bir tane düz ilmek örüyorum. İkinci çıkarttığım ilmeği arkasındaki kalan ilmekle beraber topluyorum. Aynı şu ana kadar yalancı saç örgüsü gibi devam ettik. Aradaki ilmek ters ördüm. Sonra ara modelimi uyguluyorum. Tekrar iki ilmek ters ördüm. Burada ilk ilmeğimi yanındaki ilmekle birlikte topluyorum. Sonrasında bir ilmek düz örüyorum. Burada ikinci çıkartmış olduğum ilmeği tekrar arkasında ilmekle iki ilmek olarak örüyorum ve artışı engellemiş oluyoruz böylece. Örgümün arka tarafındayım. Burası örgümüzün 7. sırası. Bu sırada 2 düz 3 ters şeklinde ilmeklerimi aynen örüyorum. Ara modelimiz bitene kadar aynı şekilde devam edecek. 2 ilmek ters örüyoruz. Kalan 3 ilmeği beraber ters örerek topluyoruz. Şişimize bir ilmek doluyoruz ve bu 3 ilmeğin ilkini tekrar ters örüyoruz. Sonra 2 ilmek düz, 3 ilmek ters şeklinde kalan ilmekleri aynen örüyorum. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Başlangıçtaki iki ilmeğimi ters olarak ördüm. Ana modelimin olduğu bölümde önce bir ilmek dolayarak artırıyorum. Sonra bu üç ilmeği beraber düz örerek topluyorum. Tekrar bir ilmek artırıyorum. 2 ilmek ters örüyorum. Ara modelimi uygularken başlangıçtaki iki ilmeği düz ördüm. Kalan 3 ilmeği beraber düz ördükten sonra şişime bir ilmek doluyorum ve bu 3 ilmeğin ilk ilmeğini tekrar düz örüyorum. 2 ilmek ters ördüm. Bir ilmek artırdıktan sonra 3 ilmeğimi beraber düz örerek topluyorum ve tekrar bir ilmek artırıyorum. Örgümün arka tarafındayım. Bu sırada ilmekleri aynen oldukları gibi örüyorum. Ara modelimizi uygulamayı unutmuyoruz.
Tekrar örgümün ön yüzüne geçtiğim zaman bu sırada şu anda ilk başlangıçtaki işlemleri tekrarlamaya başlıyoruz. Herhangi bir işlem yapmıyorum. 2 ilmek ters örüyorum. Sonraki 3 ilmeğimi düz örüyorum. Ve tekrar 2 ilmek ters örüyorum. Ana modelimi tamamladım. Ara modelimi aynı şekilde uygulayarak sıra boyunca örgüme devam ediyorum. Tekrar arka taraftayım. İlmeklerimi aynen örüyorum. Tekrar ön sıraya geçtiğimiz zaman başlangıçtaki iki ilmeği ters olarak örüyoruz. Burada tekrar tam ortadaki kalan ilmeğin 1, 2, 3 sıra altına batıyorum. Bir tane ilmek çıkartıyorum. Sonra 2 ilmek düz örüyorum. Sonuncu ilmeği örmeden önce tekrar aynı yerden bir tane ilmek çıkartıyorum. Ve sonuncu ilmeğimi düz olarak örüyorum. Aradaki ilmek ters ördüm. Ara modelimi uygulayarak devam ediyorum. İkinci modelimi de uygulayarak sıramı tamamladım. Örgümün arka tarafındayım. Baştaki iki ilmeğimi düz ördüm. Sonraki ilmeğimi ters ördüm. İpimi kendi tarafıma alıyorum. Burada ilmeğin yönünü çeviriyorum ön sırada işimi kolaylaştırmak için. Sonradan çıkarttığım ilmeği örmeden atlattım. 2 ilmek ters ördüm ve tekrar sonradan çıkarttığım ilmeği örmeden atlattım. 2 ilmek düz ördüm ve ara modelimi uygulayarak örgüme devam ediyorum. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Başlangıçtaki iki ilmeğimi ters olarak örüyorum. Burada sonradan çıkarttığımız ilmekleri yanındaki ilmeklerle topluyoruz. 2 ilmeği beraber düz ördüm. Tekrar sonra aradaki bir tane ilmeği düz ördükten sonra kalan iki ilmeği beraber düz örerek burada sayıyı eski haline getirmiş oluyorum. Aradaki tane ilmeğimi ters ördüm ve ara modelimi uygulayarak devam ediyorum.
İkinci modele geldiğim zaman aynı şekilde iki ilmeği beraber düz örüyorum. Sonraki ilmeği düz ördükten sonra kalan iki ilmeği tekrar beraber düz örüyorum. İlmeklerimizi arka sırada aynen örerek devam ediyoruz. Tekrar ön yüzdeyim. Başlangıçtaki iki ilmeğimi ters olarak ördüm. Ana modele gelince önce bir ilmek artırıyorum. Sonra bu üç ilmeği beraber düz örüyorum. Ve tekrar bir ilmek artırıyorum. Devamındaki iki ilmeği ters örüyorum. Ara modelimi örerek örgüme devam ediyorum. Tekrar iki ilmek ters örüyorum. İkinci modelime geldiğim zaman bir ilmek artırıyorum. 3 ilmeği beraber topluyorum. Tekrar bir ilmek artırıyorum ve kalan iki ilmeğimi ters örüyorum. Böylece ikinci modelimizi de tamamlamış olduk. Bundan sonra aynı şekilde ilk başlangıçtaki işlemleri tekrarlıyoruz. Gördüğünüz gibi şu şekilde bir parçada çalıştım. Burası örgümüzün arka tarafı. Herkese kolay gelsin.